Bir mahmuremiz eksikti. Görüyor musunuz? Kızgınlığa girdi. Acilen kısırlaştırılması lazım. Bir hamile kalır. Dört tane de o doğurur. Ben şey yaparım yani. Kafayı yerim. Şansı görüyor musunuz? Şans da içeridekileri katlediyor. <laughs> Yani şansı salmam gerekiyor ama çok korkuyorum. Fox yok bunu bu arada söyleyeyim. Hani e, var mı diye merak ederseniz. Ediyorsun tabii ki de. Yani olmadı, olsa zaten kutlamalı bir paylaşım yaparım. Şuna bakın ya. Diğerlerinin daha henüz sesi çıkmıyor. Bu yapıyor bunları. Nereye gitmiş o ya? Mahmure! Mahmure! Hayırdır, ne sorun var? Şans. Hep olayı sen başlattın. Ardından Fox yaptı bu işi. Şimdi de Mahmure. Ne yapıyorsunuz? Ben bir insanım ya. Hemen kapıya bakıyor hemen. Çabuk git çabuk. Mahmure. Pis, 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 pis. Mamuş. Ne olacak bizim bu halimiz? Ha? <laughs> Bu da yoğurt yiyor. Ya Rabbim, bunun derdi başka. Mahmure! Ne oldu? Buyurun. İzahınız nedir? Mahmure Hanım, daha yeni F I P'ten kurtuluyorsunuz. Gel bakayım. Ne oldu sana, gel. Hı. <laughs> Yamucuna, yamuşuna. Tipsize bakın, tipsize. Yoğurdu sana. <laughs> Kız sen daha yeni bir yok, göbüşün yeni çıktı, döbüşün. Şişko koca olmadın, daha iyi, yeni, yeni iyileşiyorsun. Hop. Dur. <laughs> Sen ne, neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Bir bana bak. Bir dur. Şşt mamoş. Kız. Çirkef. Huş, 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 huş. Mamuş bağırmak yok. Lütfen. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs> Of! Gidiyor yukarıda sesleniyor bir de. <laughs> Ne? Oo, şans. Şans. Şşt, dayısı. Senin yeğenin şaşırmış. Dur dayıcım dur. Mama. Şöyle bir uzanıverdim. Hemen Melle yerini alıverdi. Şimdi Mahmure'nin yerini o aldı. Hiç boş bırakmıyor. Hemen hemen. Bakayım anneciğim biraz bak buralara. Gel bakalım. <laughs> Burada da zeytin var. Ciddi manada zordayım. <laughs> Mahmure kafayı yemiş durumda. Ee, çıldırtacak beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl kıvranıp ağlayıp duruyor. Annesi de öyle küçücükte hamile olduğuna inanamamıştım. Yani boyuna bakmadan. Mesela zeytin kocaman. Ondan sonra peri kocaman. Dombili zaten. Onlarda bir şey yok gibi gözüküyor. Bilemem tabii ki ama. Mahmure beni öldürüyor. Şşt, Mele. Mele. Kuzum Mele. Mele'nin güzelliğine. <laughs> Oy aydınlık yüzüm benim. Sulası aydınlık. Sulasını. Bunlar da kedilerde siyah ruj sürmek modaymış. En son moda buymuş. Aygım. Melek sen Fox'a ne yapıyordun kızım? Fox'a <laughs> yapıyordun. Gene gelsin gene yapalım, tamam mı? Bizim Fox'umuz yok. Öyle sıkıcı bir zaman geçiriyor. Şimoşum yatıyor öyle kendi başına. Ne yapsın, değil mi? Evet arkadaşlar, bugün çok fazla paylaşım yapamadım. Biraz işlerim vardı. Zaten keyif de yok. Ama ben bir on gün sonra şöyle kapımda Fox'u göreceğime inanıyorum. Ha, arabam olsa şimdi orman orman gezerdim. Tüm orman yollarını. Biraz önceden içime sinerdi, öğrenirdim ama maalesef şimdi e, mümkün değil. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz, göreceğiz. Evet, takip ettiğiniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın umarım sağlıkla görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar efendim.